Evrenseldir. Herkes ondan istifade edebilir. O gün getirmiş olduğu anne ve baba ile ilgili ve bugün Avrupa'da, Amerika'da, belki zaman zaman da ülkemizde aile cinayetlerini duyduğumuz ve üzüldüğümüz, boşanmaların had safhaya geldiği bir hengamede Efendimizin aile müessesesinin tesisi için ikame ettiği öneriler ve getirdiği prensipler hayati bir önem arz etmektedir. Sadece öf kelimesini ele aldığımızda bugün ne kadar hayati bir özem ve önem taşıdığını rahatlıkla anlayabiliriz. Çünkü hakaretin en küçüğü olan öf bile demeyin, anne babaya, ebeveyne karşı sakın bu ifadeyi sarf etmeyin diyen Kur'an ve onun müfessiri Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünneti ile bize çağlar boyu delikanlı kalacak, ayakta kalacak, hayatiyet özelliği taşıyan o evrensel ilkeleri bugün toplum için, aileler için tarutazedir. Ve bugün Avrupa İslam'ı pek çok yönüyle alkışlıyor ama kıskanıyor. Ve dün Endülüs ile, dün Sicilya ile, dün eski Şam ile kurduğu medeniyete ahlaki ilkeleri eklememişti. Eklediği İslami ilkelerle medeniyetini korumuştu. Ama o medeniyet bugün sarsılıyor. İslam medeniyeti güçlü bir alternatif olarak gündemdedir.